Yayında şans eseri U C'miz bitti. Takipçimiz bize U C yolladı ve onun yolladığı U C ile birlikte gizemli sandıktan nihai seti alıp gidiyoruz.
Melih bak uçuyorsun.
Aa!
Harbiden de öyle oldu.
Ya kardeşim bunların hepsi bereketli U C'ler ya. Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Dünkü videoda dediğim gibi eğer o videoya on k like gelirse dedim ki gidiyorum kendi hesabımda o hesaba ne açtıysam aynısını burada da yapıyoruz. Ve hani on k like gelip gelmediğini tam olarak bilmiyorum ama siz yapmışsınızdır abi. Bak ben size güveniyorum. Siz her türlü o like'ları var ya, o like tuşunu kırmışsınızdır diye umut ediyorum. O umutla bugün TikTok'ta arkadaşlar birazcık U C ezdik. Yaklaşık bir elli altmış k kadar zaten göreceksiniz. Ve ayrıyetten yayının ortasında bir takipçimiz bize U C yolladı. Onun sayesinde zaten fragmanda izlemişsinizdir çıkarttığımızı. Daha fazla spoiler vermek istemiyorum. Şimdiden atabildiğimiz kadar like atmanızı istiyorum. Abi bakın biz elli k izlenmede neredeyse on k like alan tayfayız. Her türlü yaparsınız. O like butonunu kırarsınız diye umut ediyorum. Ve abone değilseniz kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. O zaman daha da fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar seri bir şekilde hesabımıza yirmi sekiz K U C'mizi yükledik. Hemen geliyoruz U C yerine. Şimdi burası aynen satın alma hediyesine geldik. Burada almam gereken iki tane malzeme, ayrıyetten üç tane de U C şans paketi var. Bunları alalım. Heh, yanlışlıkla böyle altı K U C falan çıkarsa acayip tatlı olur. Umarım öyle bir şey olur. Hemen abi burayı kapatıyorum. Bu arada iade fırsatı. Burayı zaten köklemişim. Okey, kapattım burayı. Hemen envanterden gelelim. yirmi sekiz K U C'miz var. Yani bin iki yüz harici ne atarsa okey, kabulüm.
Bir rekorumuzu kıralım.
Yeter ki
üç K yüksek alalım da üç K'dan.
oğlum üç binin üstünü hiç alamadık. Ha olur da bize üç binin üstünü verirsen okey.
Evet.
Vurdum. Evet bin sekiz yüz geldi. Çok kötü, çok kötü.
Çok kötü.
Chat bu sizin için. Bunu da yapıştırdım. Sıçtık. Sen açacaksan net bin iki yüz çıkacak ama tamam bin sekiz yüz bin sekiz yüz.
<chuckles> bin iki yüz yolda.
Bak geçen dün açtın sekiz tane paketten bir tanesi bin iki yüz çıktı.
Dün de bin iki yüz gelmişti bakalım.
Onu da sen... Tamam güzel.
Ha, iyi.
<laughs> Tamam iyi iyi iyi.
İyi iyi iyi.
iki bin dört yüz, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz, iki, ya bir dört beş K falan çıktı değil mi? yirmi sekiz, hatta altı K mı çıkmış? altı K.
altı K.
Aynen.
Ya beş buçuk K falan çıktı. Küsuratla birlikte otuz dört olmuş. Güzel güzel, fena değil arkadaşlar. Buradan beş buçuk altı K U C'mizi aldık. Şimdi gelelim şu yeni nihaiye. Buradan hiçbir şey almadım. Hatta günün ilkini çaktırmadan sabah vurmuşum. Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Hemen geliyoruz. Şöyle ilk teklimizi koyuyoruz. Tamam, zaten bundan bir şey vermeyeceği belliydi. Arkadaşlar şöyle gelelim. İlk onlumuzu yapıştıralım. Haydi oğlum, ilk onludan destansı mestansı bir şey patlat. Nihai seti istiyorum. Çanta çıktı. Çanta çıktı. Tamam, fena değil.
İyi.
Fena değil. İyi, idare eder. Geldik hemen şuraya. Bir tane daha onluyu yapıştırıyoruz. Bize erkenden destansları vermesi lazım ya. Bir de Gidip destanslara onun Skarel de çıktı. Skarel de çıktı.
Onu görmedim.
Oo! Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oğlum tamam şanslıyım da bu kadar fazla değil mi? Dün de böyleydi, bugün de böyleydi. Çok iyi ya. Tek bir onludan hem destansı hem Skarel, Allah bereket versin. Kardeşim vallahi böyle olursa Goat olacağım ha. Hani aramızda kalsın ama. <laughs> Güzel, güzel. Bereketli kardeşim, bereketli U C'ler ya. Vurduk bir onlu da şu destansları nihai seti erkenden ver. Buradan çıkalım gidelim. Daha bir ton işimiz var. Ne verdi? E, burası harbiden baş. Burası bildiğim baş. Hemen geldik. Şöyle bir tane daha onlu gömdük. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ee, yok bir şey vermedi. Bir şey vermedi. Bir şey vermedi. Hemen bir taktik yapalım. yedi tane tekli deniyoruz. bir iki. Şu emoji memoji vardı. üç dört beş.
Üç tane emoji vardı.
Alacağız alacağız şimdi. altı yedide kesin bir şey geliyor. Vermedi. Vermedi. Kapattım. Hemen ardına bir tane onlu koyuyorum. Eee sıçtık. Çok güzel. Bir U C yerine girelim. Buradan bir çıkalım. Şöyle ardına bir tane onlu vurdum. U C sayısına bak. Ha, otuz bir K C. Evet evet. Şöyle bir tane daha onlu vurdum. Çok güzel, çok güzel. Destansı emojiyi aldık.
Güzel.
Ama bir tık sanki kötü gibi. Tamam Skarel falan çıktı eyvallah ama ben nihai seti istiyorum arkadaşım. Bana direkt nihai seti ver. Animasyon geçi kapattım. Açılıyor kartlar. Ee, açılmıyor, açılmıyor. Ay, bu kadar. Kardeşim bu kadar kötü olamaz ya. Vurdum bir tane daha. Geldi, geldi. Haydi oğlum. Bakalım, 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 bakalım. Scarelle destansıyı verdi ya. Belki şuradan bir şey çıkartırız lan. Şuradan nihai set çıkarsa gizemli sandıktan. Tamam daha dolmadı, daha dolmadı. Bekle dolsun. Bir yedi tane onluya doluyor orası. yedi tane onluya hani iki tane destansı alırız. Abi tamam popülerlik ticareti yapacağız da bu kadar fazla. Vallahi fazla. Gel abi.
Gel abi.
İki tane tekli vuruyorum. Kask vardı. otuz sekiz parçacığa dönüştü. Modifikasyon iyi. Bunlar lazım olacak. Ardına bir tane onluyu koydum. Vermedi. İki tekli bir onlu. Hatta üç tekli bir onlu yapalım ya.
Geçti aşama.
İki. Tamam bombamızı da aldık. Çok güzel. Üç yaptım şöyle. Okey kapattım burayı.
Abi bir destansı patlayacak.
Hadi oğlum.
Dedim.
Çok güzel,
Oy.
İyi.
çok güzel, çok güzel.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Bokunu çıkarma, bokunu çıkarma. Daha neler.
Bir tane daha pat.
Yapıştır bir tane daha. Tamam gel. Gizemli sandık için dört tane tekli vuruyoruz. bir, iki, üç, dört. Nihai seti çıkar. Zaten diğerlerini yanında çıkartırız.
Değil mi?
Arkadaşlar her videomuzun sponsoru olan hesap nokta com nokta tr'den U C'lerimizi yükleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu an üç bin üç yüz yirmi yedi T L bakiyem var. Ne yapıyorum abi? Hemen şuradan sekiz bin yüz U C'yi bin altı yüz elli beş T L satın alacağız. Hemen buraya geldik. Oyuncu I D'mizi yazdık. Evet satın almak istiyorum dedim. Birincisini aldık. Hemen geliyoruz. İkincisini de satın alalım şöyle. Hop yapıştırdım I D'yi.
Aldım. Yaklaşık kırk saniye içinde iki tane U C'm de gelecek. Ondan sonra arkadaşlar her hafta düzenli olarak bu sitede çekilişler oluyor. YouTube'a özel çekilişi görüyorsunuz. Yapmanız gereken hemen siteye bir üyelik oluşturup çekilişler kısmından buradaki aktif çekilişlere katılmak. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdiden bol şanslar, iyi alışverişler. Sapsarı yanması lazım. Yanmasa sıçtı.
Aha geldi.
Hadi. Ah be.
Allah.
Oh, abi başlık değil, başlık değil ya. Oğlum bunu vermeyeceksin. Set set.
Dün de böyle oldu. İlk başına veriyorsun ama.
Dün de aynısı oldu ya.
Hımm.
Oğlum yapma şöyle şeyler ya. Tamam sarı yanacak dedik. Sarı yandı da. Oğlum seti istediğimizi söylemedik ki.
Doğru.
Burası popülerlik kaynıyor. Geçtim burayı. Abi basıyorum. Bana bir tane destansı veriyorsun. Tamam çok güzel.
Bir tane lazım.
Buradan bana böyle sapsarı yansın, tamam mı? Sapsarı. Yok yemedi.
Ah be.
Neyse okey okey. Buna da okey. Buna da okey. Ucem bitiyor. Anne biz fakirleştik. Ya ananı avradını ya. Kanka atsana bir şey artık. Aa! Başlık veya bir şey çıktı otuz sekiz parçaya dönüşen. Heh!
A, destansı.
Sonunda.
Tamam.
Heh.
Sonunda. Sonunda. Hay ananı avra açıldı açıldı.
Açıldı açıldı.
U C bitti açıldı. Arkadaşlar bir tane daha sekiz bin yüz yükledik. Hemen abi geliyoruz. Bunu açıyoruz. Bunun Allah belasını versin. Eğer bana bir şey vermezse İyi iyi
Aha.
A!
iyi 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 ama o vardı vardı var. Vurduk. Senin ben
Evet. Aa, bende yok doğru lan.
Ama nasıl seksen sekiz? <chuckles>
ya arkadaşlar ihlal yeriz diye bunların hepsi. sekiz tane tekli, sekiz tane tekli. Ya bu oyun kahpe arkadaşlar. Kahpesin kahpe. Harbiden kahpesin ya. Şimdi sen hani skarel falan da verirsin durduk yere. Versene lan Allah aşkına. Hani yanlışlıkla ver ya.
O C on dört mü oldu ya?
Hadi. Aa,
Aa.
A!
aa. Aa, yayındayken hesabıma U C geldi.
Bir de nasıl lan çeserim ya.
Muhabbete bak.
on dört kalmış lan.
Aa, arkadaşlar <clears throat> eyvallah.
Ama bu arada sen yüklemedin ha onu.
Ciddi misin oğlum?
Umarım bin iki yüz çıkmaz. Vallahi severim sana.
Hadi.
<laughs> Oy iyi
<laughs>
O! üç bin.
iyi iyi.
Bu da hepimiz için.
Beyler kim için? <laughs> Tamam bu da hepimiz için.
<chuckles>
Açıyorum bunu da. Vurdum. üç K.
Oy. Hepimiz easy.
Abi bereketli U C, bereketli.
İyiyiz, iyiyiz.
Bak samimi söylüyorum, bereketli U C.
Şimdi bir de üstüne bir destansı alıp işi bitirmen yok mu?
Bak izle izle. Beyler işte çok para olunca insan artık mantıklı düşünüyor. Ya kral ne alakası var? <laughs> Allah Allah.
Az önce U C direniyorduk, yirmi K U C oldu, anlamadım ben.
Vallahi. Şimdi kanka bize to-
<laughs>
<chuckles>
toplamda bin yedi yüz parçacık lazım değil mi? Ben şimdi bonluyla birlikte nihai seti alıyorum. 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 Kamyonuna sokayım.
Evet. Bitti galiba lan.
Neyse yüz yirmi beş güzel, bin yedi yüz yapmamız lazım. Alıyorum.
Olmadan gelsin lan. Malzeme de
Hadi.
Alıyorsun.
Haydi. Şimdi biz bu kadar açtık. Neyse solu doldurmam kanka.
dolduramaz.
Solu dolduramam.
Ne?
Hadi at bir şey, at bir şey at, bin yedi yüz olsun. Carl yine işindesin. Kardeşim çaktırma, sus bir ya. Allah Allah. Vurdum.
Bak yüz otuz falan olacak sol.
bin altı yüz kırk altı.
Ver lan, ver lan.
Sen de bunu dolduruyorum diyecek.
O ellerinle çıkartırsan var ya.
Aga ne oluyor sana aga?
İki tekli bir onlu yapacağım, ver.
Ne alaka lan? Tamam yapıştır.
Kaç malzeme oldu bu arada?
Vallahi bilmiyorum ki, ona hesaplamadım.
Bam.
Vur.
Senin yapacağın işe sokayım lan. on tane parçacık çıkardın.
Ama destansı geldi. Gelmemiş.
Harbiden var ya. Yo yo, bu cenabet, bu cenabet.
<chuckles>
Çözdüm ben. Geldik. Vurduk bir tane onlu. Yo yo ben. Oğlum lan.
<chuckles>
Solu dolduralım mı?
Bence doldur yani. üç K U C dolar mı orası?
Bence dolduralım.
Yo.
üç K solu.
Doldurmayalım dedin ya, hiçbir şey vermiyor.
Yo yo solu dolduracağım bu arada arkadaşlar. Yo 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 solu dolduracağım. Ben zaten bir şey vermesini beklemiyorum. Mevzu popülerlik arkadaşlar.
Nihai şimdi verse var ya.
dört tane. üç
O soldan nihai
Hadi lan.
iki
çıkacak bu arada.
bir.
Bana da öyle geliyor da.
Geç kapattım arkadaşlar. Son... Aa bitmiş. Tamam bitti bitti.
Bitti bitti.
Tamam bak izle, bak video başlığı nasıl çıkıyor. Yayında şans eseri U C'miz bitti. Takipçimiz bize U C yolladı ve onun yolladığı U C ile birlikte gizemli sandıktan nihai seti alıp gidiyoruz.
Melih bak uçuyorsun.
Aa!
Harbiden de öyle oldu. <chuckles>
<laughs>
Ya kardeşim bunların hepsi bereketli U C'ler ya. Sabahtan beri beklet. Neredesin be? Abi şunu bir alalım. Ver gel gel buraya gel gel. Allah belanı vermeye. Tamam bunu aldık. Cepledik. Hiç alasım yok ya.
Ama ne alacaksın ki başka?
Ne alacağım biliyor musun? Dur önce şöyle yapalım. En fazla dedim. Bunu aldım. Kaç oldu bu? yüz yirmi yedi, on iki malzeme.
Oo.
Fena değil.
Ha bir de şey toplayacağız ödülleri.
Popülerlik. Aa evet evet oraya geleceğim oraya. Ondan önce bunu alıyorum o zaman. Arkadaşlar.
Aynen.
Al ya, her şeyi aldın, onu almazsan ayıp olur.
Her şeyi aldık. Bunu almazsak buna ayıp olur.
Bu arada D P falan çıkmamış. Nasıl oldu anlamadım.
Ee, harbi lan.
Onlardan vermemiş.
D P
D P
Oo.
vermedi.
pompalı. Yok yok.
Tava, tava da çıkmamış.
Yok kanka var var biraz cenabetlik var.
Bari birini al.
Tamam bunu da alıyorum, aradan çıkıyoruz. Okey arkadaşlar burayı komple fullledik. Bir de buranın toplam ödülü var. Skarelimiz geldi. E, renk değiştiriyoruz bununla. Dün bir trollediler beni de.
Bu arada e, niye dönüşmedi lan?
Dönüş. Nasıl?
Kanka Allah Kur'an aşkına dönüş.
İki
Ne olursun dönüş.
<chuckles>
Ya hayır bir dakika.
Skarın.
Hayır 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 bir dakika.
Ben oradan veriyor sandım var ya.
E, dünkü yayında da şeyi fark etmedim. Lobiyi.
A! Bu planörü ne alınca <chuckles>
Sus.
Araba
Sus hayır. Hayır hayır. Oğlum ama dedim ki hani bu böyle mi diye ya. Kanka hadi ben malım. Tamam mı? Hadi ben malım.
Biz daha malız.
O kadar sandık açıyoruz.
Üste baksana neye verince alınıyormuş o yedi tane.
Bir de...
<laughs>
yedi tane gereksin diyor ya.
Böyle saçmalık mı olur?
He, onu almasan alıyormuşuz tam.
Kanka mevzu neymiş biliyor musun? Bak mevzuyu söyleyeyim mi size?
Rengi falan değişiyordur belki.
Planörün rengi nasıl değişti? <laughs>
Oğlum
<laughs> Ne
Aa!
sen de.
bileyim abi.
Oğlum para benim değil mi lan? <laughs>
<chuckles> beş yüz puana gümüş parça aldık ya, iyi.
Ya valla hata yaptım hata yaptım. Hata öyle düşünün ya. Yapacak bir şey yok. Değişiyor mu? Harbiden değişiyor mu lan?
Değişiyor mu?
Şaka yapıyorsunuz.
Abi envantere gir bak.
Değişiyor, ışıklı oluyor diyor.
Değişiyor abi, değişiyor.
A!
Aa harbi mi?
Öyleyse iyi.
He tamam o zaman.
Işıklı oluyor diyormuş.
Ha bak ışıklımış oğlum, ledli metli mi? Tamam tamam okey okey.
He, iyi.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar burayı kökledik. Hemen buradan bir çıkalım. Şu setlerimi artık giymek istiyorum. Victor senin de sana bir şey demiyorum ya. Senin o kadar anımız var. Sen kal orada kal. Şöyle arkadaş. Oo oğlum bu arada güzelmiş lan.
Abi maskarayla şey yapsana.
Maskarayla çok güzel gidiyor lan.
Maskarayı değil.
Sanki onunmuş gibi.
Evet vallahi
Aynen.
Abi maskaraya
sanki onunmuş gibi.
Bu arada biz...
Ama unuttuğumuz bir şey var.
Ne var?
Maskara M dört.
Oy, Barış abi şu an bunu böyle görse S iki G seti derdi de. Neyse, bu
<chuckles>
Evet.
konuştuklarımız aramızda. Barış abi duymasın. Şu Scarel'e ben bir seviye basabilir miyim arkadaşlar? Scarel. Şuradan on iki tane malzememiz <clears throat> Malz mayonez.
Yakup
Yakup T V. Malzemeyi alıyoruz. Sinirden konuşamıyorum. on iki tane aldık, on yedi oldu. Şimdi ben on yedi malzemeyle en fazla nereye kadar gelebiliyorum? Hemen ona bir bakalım.
Haftalığı aldın mı?
Bir dakika oğlum dur. Hah, almadım almadım. Hemen şunu bir alalım. Buradan hop şurayı da açtım.
Bu.
Zaten bir tane veriyordun ki.
Kaç oldu?
Başka bunlara gerek yok zaten. Chat, modifikasyon nereden toplayabilirim? İki tane lazım.
Marketten şey Nihai'den de olur.
Nihaiden sanırım. İkin, bir gün kalan nihai.
U C açarız abi şey.
Yo, U C vermem. Yo, U C vermem.
Ha.
Hı hı.
O zaman markete gir.
U C vermem. R P'de vardı iki tane, aldık değil mi biz onu?
Ama A G yok.
Vallahi.
Yemişim,
Onu hep onu
Vermişizdir ya.
yutmuşumdur. Yo yo, burayı almışız.
G parayla alınan var.
G para yok ki. Dur yolcu.
Aha.
Dur yolcu. Dur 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 dur.
A!
Dur yolcu. İzle şimdi. Alttaki barı hemen dolduruyoruz. Buradan üç tane malzeme alıyoruz. Umarım dediğim gibi olur. Haydi oğlum. Açarken S K S veriyormuş. Hadi.
Susturucu verecek bak.
Hadi sus sus, Allah belanı vermesin. Öyle öyle bir şey olmasın.
<chuckles>
Ne olur. Açtım.
Allah'ına avradını.
Bundan herhalde beş altı tane vardır.
Hı hı.
Ha, iki tane parçalamışım. Tamam, okey. Bir malzeme, iki modifikasyon. Yaptın o sporu ya. Neyse, popülerlik lazımdı zaten chat. Siz oyun... İyisin, iyisin, iyisin.
Bir tane kaldı.
Güzelsin, güzelsin. Bundan son bir tane kaldı. Hadi oğlum.
Geldi.
Bayağı geldi envanterinde kanka.
Evet.
Hadi oğlum ne olur yoruma beni. Allah aşkına. Allah aşkına haydi. Ha, bir malzeme. Satın alma yerinden aldık. Abi bu arada bir yerde daha satılıyordu lan.
Alabiliyorsun şu an yarım bir parça.
Bir yerde daha satılıyordu da. Ama orası... Aa, oraya eşliyormuş zaten. Okey.
Aynı aynı.
Arkadaşlar devam edeceğiz buradan. Mecburuz. Haydi. Bir malzeme. Ne oluyor lan? Bir şey atmadı. Bir şey atmadı.
Modifikasyonu alabiliyorsun şu an sanırım.
Ama bir tane daha lazım.
Tamam da bir malzeme lazım zaten.
Ha.
Tamam.
Oy tamam bit aldık bitti.
Belki de oldu oğlum.
Lucky de olmadı. Lucky kırk elli miydi neydi?
Öyle miydi?
altmıştı.
Oh!
altmıştı.
Oo.
A!
Ne?
iki tane.
Aha şeyi de aldım.
Sapık. Vallahi dur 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 dur.
Emoji.
Bence ben bir tane malzeme alayım. Tamam mı? Modifikasyon onu gördü mü? dokuz deme bana sakın. Heh, tamam. Burası da onu görmüş. Hemen bunu da hallettik. Tamam. yirmi tane malzemeye ulaştık arkadaşlar. Hemen Scarel'imizi basmaya başlayalım. Şöyle yükselttik. Hayırlı olsun. Şöyle geldik. Gelişmiş suret yaptık. Ho. Umarım son görünüşte destansı oluyorsundur.
Boya yetmiyor değil mi?
<chuckles> Tam onu diyecektim var ya.
<laughs>
<chuckles>
R P'den B P'li al. Alabildiğin kadar.
Tamam şimdi klandan alabiliriz.
Sana bir şey diyeyim mi?
Heh, puan yok.
Yemin ederim harbiden birimiz cenabet.
Kes.
Ya oturup ağlayacağım ya. Hay ananızı avradınızı. Nerede? Aa.
İndirimde bir de.
Oğlum bir de şey yok ki.
<chuckles>
Hı. O yüzden klasik sandık açıyoruz diyormuş.
Allah'ım. Kaç tane? iki bin ucu.
O.
dört dört vermem.
<chuckles> B P var mı?
Vermem. Kanka ee, bin B P dört tane beş tane. Neyse tam beş tane lazımdı galiba. Bir dakika.
<laughs>
He tam beş tane lazımmış oğlum. Tamam tamam. Arkadaşlar şöyle e, ölüm duyurusuna getirdik.
Nasıl?
Adam olana fazla. Adam olana fazla. Kalsın kalsın. Hayırlı olsun fıstık gibi.
Biz de ölüm duyurusunu zaten yapacak.
Zaten oğlum maskara zaten baksana. Skarel'in içine koyayım. Bu arada kaç destansı oldum? Dest yüz elli.
Aha sonunda yüz elli destan.
Yarı yarıya.
Cat.
İyi.
Cat alkışlayalım. Güzel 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 güzel. Burayı kapattık. Buradan da çıktık. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki klasiğe girsek mi? Klasiğe girelim mi? Bunun için. Bakın burada her şeyi aldım. Almadığım sadece iki tane şey var. Bir bu, bir bu. Bu kadar.
Abi iki onlu vur çıkarsa olandan dönüşür zaten.
Basalım mı? Ya tamam abi, al al al. Sırf çerçeve için şu an var ya kıçımıza girecek ama destansı çıktı bu arada. Destansı çıktı. Thank
Tamam
Araba.
you, thank you,
dönüştü.
Tamam, daha iyi oldu.
thank you. Tamam bir tanesini aldık. Bir tanesini aldık, tamam mı? Vurdum bir tane daha. Ne olur D P ver, bir şey ver. Şu isim kartını da alalım. Haydi oğlum benim. Zaylan kesene bereket, teşekkür ettim.
Aynen.
Hadi.
U C mi arttı? Sanki on bin oldu U C.
Kardeşim yayındayız ya, U C geliyor ya. Geliyor geliyor. yüz yetmiş. Vurdum bir tane daha. yüz doksan oldu. D P U C geldi. Farkındayım farkındayım farkındayım. Teşekkür ettim. Thank you.
<laughs>
Oğlum bileydik modifikasyona para vermezdik lan. Vallahi var ya.
<chuckles>
Yok baba salaklaştık iyice ya.
Kaç tane lazım?
Biliyorum ki iki yüz yetmiş tane lazım herhalde. Allah razı olsun.
Oğlum çok popülerlik atıyor.
Bir tanesi çıksa bari.
Neyse bu arada oyunları açın. Hayvan gibi popülerlik ticareti yapacağız. Rahat var ya, şu an yarım milyondan fazla popülerlik vardır bende. Thanks, thanks, thanks.
Oy tamam bitti.
A! Silahlar da çıktı hepsi.
E şimdi ben senin anan...
Evet evet o yüzden değil mi?
Oğlum.
<chuckles>
He, boya da yok.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Boya da alamıyorsun.
Bunu mu alıyordum? Ha şunu alıyordum.
İkisini de.
D P ile ta ha, D P de çıkmamış.
Tamam. D P'yi aldım. Sırf bir tane adam istedi diye gidiyoruz <laughs> isim çerçevesi alıyoruz. Kardeşim değerini bil.
Abi bir tane de şey vardı.
Tavada.
Diğerini de al.
Tava. Tava.
Oğlum so yeter oğlum, daha kaç tane alacağız?
Ha.
Heh.
<laughs>
Tamam. Bitti. Uçağımızı da aldık.
Bu arada uçak güzel. Ba- hareketli uçak.
Çok da parlıyor aynen.
Bunu da aldık.
Aynen.
Tamam. Kullanmayacağım ünvanı.
Hareketli uçak tamam.
Kullanmayacağım ama aldık. Tamam kalsın. Burayla cidden arkadaşlar işimiz bitti. Burayı artık kapatıyorum. Gelelim buraya. dokuz K U C'mizin hepsini buraya banacağız. Umarım, umarım klasik. Şaşırtmazsın bizi ya. Haydi oğlum. dokuz K U C'den bahsediyorum. Bana Bodyci'yi, efendime söyleyeyim bir de şu ee, zaman yolcusunu ver.
Nihayet şanssızlık
Vurdum.
Bize bu şansla hiçbir bok vermez buradan.
bari burada şanslı olalım.
Ben sana söyleyeyim.
İade alacağım, iade alacağım. Ben bugün harbiden iyi değilim ya. Buradan altı K U C hemen alalım.
İyi.
Oğlum bu am ne, ne bereketliymiş lan, aç aç bitmiyor mu?
Harbiden. Ucuna geliyoruz yine U C çıkıyor.
Yok o bir kere olur. Hatırlayan var mı chat? Bunu hatırlayan var mı? İzlediniz mi videodan?
Gelelim hemen K F C'ye. K F C'den zaten tek atacağım için o kadar şey yapmamıza gerek yok. Oğlum
Ne?
Gerçi geçen yayında olanlar bilir ama yok böyle çıkmaz. Direkt koyacaktın geçi.
Oğlum ben tüm şansımı bu çocuğun üstüne
Oy! <chuckles>
Hı hı.
kullandım. Ben tüm şansımı bu çocuğun üstünde kullandım. Allah belamı veriyor.
Allah belamı verdi.
Ee, arkadaşlar o bir kere olur. Beyler kar doksan sekizi de alabiliriz. Alalım ya, alalım alalım.
Garanti oyun.
Kafam çok allak bullak oldu.
Klasik zor.
Allah belamı verecek. Vurduk. Oo bak.
Bir yandan da materyal falan
Oo.
Sizin popülerlikler geliyor arkadaşlar.
kasarız boya.
Hazırlanın. Aç oyunları abi. Aç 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 aç. Vurduk. Bunun ilacı bence bu değil ya. Animasyon geç kapatıyorsun kardeşim. Kapatmadım. Vurdum bir tane daha.
Aha.
<chuckles> Yedi peki.
Oy.
Nine.
Nice. Oğlum bunu iyi ki dönüştürmüşler ya.
Ve Lucky, Lucky olmadan.
Lucky bak, Lucky de dolmadı he. Vurdum. Tamam, buna da geliyor artık. Geldi.
Gel gel. Bir
Geldi.
Tamam, nice.
tane daha.
Bir tane de malzeme.
Güzel.
Uf, bebek gibi, bebek gibi.
Mis.
Almadığımız bir kar doksan sekiz vardı. Onu da hemen şuradan.
Ödülleri topladan boya alınıyor mu bu arada?
Olabilir.
Ee,
Mantıklı aslında öyle bir şey varsa da yokmuş.
abim boya eklememişler. Öyle bir problem var. Boya yok.
Ekleseydi.
Şuradan arkadaşlar kar doksan sekizi alıyoruz. Ve burayla işimiz bitiyor. Emoji alalım mı? Gerek var mı chat?
Yok ya.
Ama alalım oğlum, kırk altı yapmışım zaten.
Ya gerçi kırk altıymış.
Arkadaşlar alalım alalım. Alalım, onu da alalım. kırk sekiz. kırk sekiz.
Oo üç boya.
Oo bayağı iyidir.
<chuckles> Üç boyaya seviniriz.
Allah razı olsun.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> Ha gayret, art art. Lan verme verme.
Bak onu da vermiyor.
Onu vur ya.
<chuckles> <chuckles>
<chuckles> <laughs>
Allah razı olsun am. Lan bir tane, son bir.
Heh.
Heh, tamam. Tamam tamam tamam. Ee, olur öyle şeyler, olur öyle şeyler.
bin iki yüz tane açmışız.
Aa şey alabiliyorum lan alttan.
Bu ne lan?
O ne ya?
Vallahi yanlışlıkla gördüm ama aldım. Hemen geldik buraya.
Profil.
Hop.
Galeride bu arada boya olabilir. Galeride. Hiç topladın mı?
Ba- oraya bakarız, oraya bakarız. Bunu aldım. Burayla da işimiz bitiyor. Allah'ım kimseyi buralara düşürmesin.
Abi emoji. <chuckles>
Şöyle aldık bunu da.
<chuckles>
Bitti. Aradan çıktı. Tamam, güzel. Okey. Başka ne kaldı oğlum? Aa S L R var. Bunu almazsa olmaz oğlum. Bu, bunu almamız lazım
Kötü.
Aa, sağdaki muma
bu arada.
Bu S L R yükseltilebilir mi bu arada?
bas. Sağdaki mumda premium var.
Kalede kaç boya eksik bu arada?
Nerede lan?
Aa, o.
Almış olabilirim ha.
Yo, yo, şimdi verdi.
Yok daha yeni aldım.
Nerede oğlum?
Envanterine gitti.
Envantere geldim.
Arkadan bir sapık gibi konuşuyor oğlum.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Burak. <chuckles> Burak.
S K S veriyormuş düşünsene. Nerede? Beyler S L R'ı alalım mı?
Onun yerine gidersin klasiğe basarsın. Bir silah seni
Ya gel gel.
Bana da öyle geliyor.
zengin etmez oğlum.
Gel lanet bebe gel.
Ya.
Bak buradan biz alalım. Yok abi, vermeyecek vermeyecek.
Buz diyarı alalım ya.
Arkadaşlar oyunları açın. Oyunları seri bir şekilde açın.
Oğlum var ya bir şey patlayacak.
Hadi hadi Karıl, hadi hadi oğlum. Hadi ver buraya.
Bak zaman yolcusu gelecek hissettim.
Almıyorum almıyorum arkadaşlar. S L R almayacağım. Vurdum.
Bir destansı verse bile yeter sende onlar.
Zaten iki tane destansı var oğlum. <laughs> Bir tanesini verse cidden yeter. Hadi bak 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 uçağın kalkıyor, bak bak geliyor. Bak hop geldi envanterinde. Sana bir şey diyeyim mi? Burası bize geçirecek. Hem de yağlı yağlı.
Geçirecek. İzle şimdi. Bak izle. Gördün? Bak bak gel gel gel. Gel sen de gel. Bak hop. Gördün? Bak buraya var ya iki yüz K U C'den fazla basmışızdır.
Evet.
Bak bak bunlar fragman arkadaşlar. Bunlar bir şey değil. Şimdi aynı destansıyı verir, tamam mı? Anasına sövdürtür. Kanka bundan yani gerek
<chuckles>
Geldi sandım lan.
yok. Parçalıyoruz bunları. Vurdum bir tane daha. Baba yok yok. Baba vallahi yok ya. Brrrr.
Gelmiyorsa da gelmesin.
Kanka bak iki tane set yani çocuğundan çıksın emi. Ya bu değil, bu değil.
Oy.
Hay gatlarına.
Hmm.
Neyse tamam. Ben vermeyeceği belliydi zaten de. Ticaret yapacağız. Ticaretimiz popülerlik ticareti. Çok karlı çıkacaksınız.
Abi ondan önce bir lobiye mi taksan?
Bende kaç milyon popüler... Bak burayı e, yüz altmış k, yüz altmış k.
Oo.
Hı.
Burası dört yüzden, buna on K'dan yirmi K'dan hesapla işte. yirmi K. Ne yaptı? yüz seksen K. Şurayı yüz on K'dan hesapla. Ne yaptı? Oğlum yarım milyon popülerlik var. Arkadaşlar oyun aç.
Ne de var orada ya?
Oyunu aç.
<chuckles>
Oyunu aç. Oyunu açın. Seri seri. I D'yi gösteriyorum.
Hesaplayalım mı hepsini?
Hesaplamayalım. Şöyle bir şey yapacağız çünkü. Bekle. Şu anda arkadaşlar e, ufak bir ticarete girdik. Popülerlik savaşındayız. Karşımdaki rakibim muhtemelen anladınız siz. <laughs> bir milyon doksan iki K popülerliğim var. Karşının da dokuz bin altı yüz on. Şimdi kim bana ne atarsa beşte birini kardeşim geri alıyor. Haydi abi. Asıl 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 seri asıl seri. Hadi abi hadi.
Yenile abi.
Yeniliyorum abi. Oğlum kastı abi. Ne oldu lan?
Olmaz.
Bir dakika dur. Son etkileşimlere geldik.
Bir şey mi geldi?
Şimdi muhafız gelmiş. Eyvallah reis. Bak mesela Luvia bir tane şey atmış kardeşim. Yüzük atmış. Yani beş beş
Bunun beşte biri bir tavuk yapıyor.
<chuckles>
beşte biri bir tavuk mu?
Evet.
Yok kardeşim yani öyle de yapmayalım şimdi. Yani arkadaşlar ayrımcılık yapmayalım.
<chuckles>
Hepimiz aynıyız sonuçta. Buna bir tane yollayalım. iki K. Tamam bunu da hallettik. Bunu da hallettik. Oğlum niye gülüyorsunuz? Allah Allah.
Görmedik görmedik. Tamam.
Sus sus. Tamam o da aradan çıktığına göre <laughs> arkadaşlar popülerlik bir nokta birde başladı. Videonun sonunda bakalım kaç milyon olacak beraber göreceğiz. Şimdiden like atmayı unutmayın. İşte popülerliğin sonunda görüşürüz.
A few moments later.
Ya oğlum gözden kaçmıştır diyorum bak on defa dedim.
<chuckles>
Şu anlık cidden yeterli. Çok teşekkür ediyorum. Kesenize bereket. Adamın dibisiniz. Arkadaşlar popülerliğimiz bir milyondu ve yaklaşık on yirmi dakika içerisinde popülerliğimizi iki buçuk milyona kadar çıkardık. Zaten şöyle hemen alttan da görebilirsiniz. Şöyle sizlere göstereyim. Bayağı iyiydi, bayağı iyiydi ve hala elimde kalan popülerlikler var. Burayı da tamamladığımıza göre daha da bir şey kalmadı. U C yollayan arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Mutlaka like atmayı unutmayın. Şimdiden sağ alttan da bir de abone olursanız çok tatlı olur. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.